Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir modelin yapım aşamalarını sizlere göstermeye çalışacağım. Modelime geçmeden lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve benim Marifetli Nesrin Instagram adresinden takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle önümde görmüş olduğunuz yazmam Emba'nın yazması. Yeşil ipliğim de bu şekilde suni iplik kullanıyorum. Hoşuma gidiyor. Duruşu falan güzel arkadaşlar. Kullanabilirsiniz normal suni ipliklerle birlikte. Bu polyester ipliklerle birlikte yeşil oyalı suni iplik kullanabilirsiniz ara model olarak. Ben şimdi hemen şöyle ipliklerimi kenara alayım. Şöyle kenara koyalım ipliklerimizi ve hemen modelimizin yapım aşamalarına başlayalım arkadaşlar. Şu şekilde <clears throat> ara model olarak ben bu modeli kullandım. 1, 2, 3 ve 4. Birazcık daha kameramızı netleştirelim. 4 tane arasına, hatta şöyle yapalım, 5 tane koyalım. Şu şekilde 5 tane boş zürafa yaptım. Hemen bir tane atlıyorum ve yan tarafa geliyorum. Şöyle bir boşluk bırakıyorum. Tekrar ipliğimi yan tarafa alıyorum. İyice yan tarafa aldım. İyice yan tarafa aldım arkadaşlar. Şu an arıyla mücadele ediyorum. Bir arı beni bırakmıyor. Hemen ipliğimi yana aldıktan sonra arkadaşlar şöyle küçük bir kirpik yapıyorum. Bunun gibi 4 tane kirpik yapacağım. Bu şekilde 3, bir tane daha yaparak 4 tane kirpiğimi oluşturdum. Hemen tekrar ipliğimi yan tarafa alıyorum. Bakın şu baştaki kirpiğimin içerisine alarak kilitliyorum. Hemen yan tarafa trabzanlarımı oluşturuyorum. Şöyle yavaş ve kontrollü bir şekilde yan tarafa geçtim. Tekrar ipliğimi şöyle yana alıyorum. İyice sıkıştırıyorum. Tekrar orta kısma geliyorum. Birazcık gözlememizi küçültelim. Tekrar yan tarafa geldim. Tek bir tane kalana kadar yukarıya doğru çıkartıyorum.
Tepe noktasına geldim. Burayı sıfırlayarak bu şekilde birinci yaprağımı bitirdim. Şimdi burayı keseceğim ama kesmeden ipliğimi yürütme yöntemiyle aşağıya aldım. Buraya hemen şöyle minik bir, aynı az önce yaptığımız kirpiklerin boyunda bir tane kirpik yapıyorum. Tekrar burayı yukarıya atıyorum. Ve buraya şöyle çok küçük bir gözleme oluşturuyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle minik bir gözleme oluşturdum. Ve tekrar ipliğimi buradan aşağıya alıyorum. Aynısından yine bir tane daha yapıyorum. Küçük bir kirpik, yukarıya çıkıyorum. Çıktığım noktaya yine küçük bir gözleme oluşturuyorum. Arı ayağıma kondu bu arada. Şöyle. Evet arkadaşlar, bakın şöyle iki tane yapacak olduğumuz çiçeğimizin ana gövdesini oluşturdum. <clears throat> Şimdi şuradaki kısma yine aynı baş tarafta yaptığım gibi 4 tane kirpik yapıyorum ve aynı modeli buraya da yapıyorum. 2, 3 ve 4. Bakın şöyle yaptım 4 tane. Tekrar bunu ipliğimi baş tarafa alıyorum. Bakın. Tekrar bu şekilde tepe noktasına alıyorum ve modelimi burada tamamlamış oluyorum. Şimdi ipliğimizi kesmeden önce arkadaşlar şöyle şurayı böyle biraz yukarıya kaldıracağım. Tam aşağıya değil de buraya batacağım bakın. Burada daha böyle tok görünmesi açısından tam dip noktaya battım. İpliğimi hemen yan tarafa aldım.
Şöyle bir düğüm atalım. Şimdi hemen devam edeceğim. 1, 2, ara modelden de bir tane göstereyim size, sonra üst modelimize çıkalım. Bakın arkadaşlar, bu zürafaları yaparken şöyle çift sararsanız daha güzel olur. Alt zürafaları yaparken. Hemen üst kata atıyorum ipliğimi. Ve buraya şöyle küçük ebatlarda 1, 2, 3. 3 tane kirpik yapıyorum ve hemen üst kata çıkıyorum. 1, 2, 3. Yine 3 tane yaptım. Araya 2 tane boşluk bırakıp ipliğimi şöyle fazla sıkıştırmadan yan tarafa alıyorum. Aynı şekilde yine bir tane daha yapalım. Hem de ipliğimiz tam bitmiş olur, ziyan olmaz. Şöyle. Evet. Şimdi ipliğimizi buradan keseceğim. Başka iplik takacağım. Yeşil iplik takıp devam edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen şuradaki bakın yürütme yöntemiyle yapmış olduğum yeşil uzantıları kesiyorum. Bunları temizleyelim. Şurada bir tane daha vardı. Onu da alalım. Şimdi üst kat modelimize geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle modelimizin yeşil alt kısmı bu şekilde olacak. Tabi bu bitmemiş hali. Ben devamını göstereceğim size. İpliğimi takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ipliğimi taktım. Hemen şu yapmış olduğumuz gözlememizin içerisine ipliğimi taktım. Ve buraya 7 tane şöyle fazla büyük olmayacak ebatlarda kirpik yapıyorum.
Şöyle kenara alalım. 4, 5, 2, 4, 5, şöyle 6, bir tane daha yaparak buradaki kirpik sayımı tamamlamış oluyorum. Hemen yan tarafa geçiyorum. Burada bağlantı kuruyorum. <clears throat> Ama sonrasında o bağlantıyı keseceğiz arkadaşlar. Birbirinden bağımsız olacaklar. Ben buraya da 6 tane yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde bitirdim. Yeşil, su yeşil, petrol mavisi kirpiklerimi bitirdim. Şimdi bu yazmamızı ben bu şekilde ters çevireceğim. Çünkü iplik atacağım. Sonrasında arkasını çevireceğim. Yapmış olduğumuz model ön tarafa gelecek. O yüzden ipliklerimi atarken böyle yazmamı ters çeviriyorum. Siz isterseniz çevirmeyebilirsiniz de ben bu şekilde kullanacağım. Hemen şuraya ipliğimi takıyorum. Bakın baş tarafa ipliğimi taktım. Şöyle sıkıştırıyorum. Araya bir tane boş kirpik bırakıyorum. Yan tarafa şöyle ipliğimi atarak geçiyorum. Fazla büyük olmasın arkadaşlar. Şu bize yetecek. İkinci kısma şöyle bir tane gözleme yapıyorum. Bakın. Tekrar bir tane daha gözleme yapıyorum. Ve arada yine bir tane boşluk bırakarak, ben burada kaç tane yapmışım? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ben burada 7 tane yapacaktım arkadaşlar. 6 tane yapmışım. Unuttum bir tane daha yapmayı. O yüzden siz 7 tane yaptığınızda araya bir tane koyun. Boşluk koyun, yan tarafa batın. Ben şimdi burada olmadığı için mecburen buraya batacağım. Şöyle bakın, şöyle tam göstereyim. Aynı baş tarafta bıraktığımız boşluk kadar bir tane boşluk bırakıyorum. İpliğimi hemen yan tarafa alıyorum. Ve burayı iyice birbirine sıkıştırıyorum. Tekrar arada bir tane boşluk bırakıyorum. Aynı yan tarafta bıraktığım miktar kadar ebat, yani aynı bıraktığım bu ebatta bir tane yine boşluk yapıyorum. Tekrar ipliğimi yan tarafa alıyorum.
Bir tane daha küçük bir kirpik yapıyorum. Bakın az önce söylemek istediğim şey şu. Bir tane boşluk bırakıyorum ve yan tarafa batıyorum. 7 tane olması gerekiyor arkadaşlar kirpiklerimiz. Şöyle yine aynı ebatta bir boşluk vererek bu şekilde iplik germemizi yaptık arkadaşlar alt zeminimiz için. Şimdi hemen bunu ben şöyle çevirerek yazmanın düzüne modelimi getirmiş oldum. Normalde yine bu şekilde yapıp ipliğinizi kesip baş taraftan da başlayabilirsiniz. Hiç uğraşmamak için yazmamı çevirdim. İplik gerdikten sonra normale yine çevirdim. Şimdi hemen şöyle yapmış olduğum sık iğnemi tam baş tarafa getiriyorum. İyice baş tarafa getirin, hiç mesafe kalmasın orada. Ve bu şekilde sık iğnelerimizi yapalım. Bakın arkadaşlar şöyle sık iğnelerimizi yaptık. Yapıyoruz daha doğrusu. İyice tamamen dolduktan sonra şöyle kenarları da iyice bir dolduralım. Bir tane daha sığar mı bakalım. Tamam, yeterli. İpliğimi yan tarafa alıyorum bakın. İpliğimi yan tarafa aldım. Yana geçmeden buraya şöyle şu ebatlarda bir kirpik yapıyorum. Yan tarafa geçiyorum. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Ve buraya da yine aynı noktaya bu şekilde bir kirpik yapıyorum. Tekrar ipliğimi aşağıya bir kirpik yaparak tamamlayıp aşağıya alıyorum. Bakın şöyle tam dip noktaya aldım.
Şöyle daha rahat görmeniz açısından bakın bir tane de ben burada yaptım. Çok güzel oldu. Sadece renk değişimi yapmadım. İkisinin renkleri de bir ama birini altta birini üstte kullandım. <clears throat> Dilerseniz hepsini aynı da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Renk değişikliği, yani renklerin yerini değiştirdim. Farklı olsun diye. Hemen şöyle alt noktaya getirdim. Ve yine buradan düzelttikten sonra ipliğimi yan tarafa alıyorum. İyice aşağıya kadar getirelim. Burayı da aynı az önce yaptığımız gibi tamamlayacağım arkadaşlar. Ben burayı tamamlayıp hemen geliyorum son haliyle. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde modelimi tamamladım. Şöyle arasını da açalım. Şu arada birazcık boşluk olmuştu. Oraya ben böyle 3 tane kirpik attım. Orayı kapattım. Dilerseniz siz atmayabilirsiniz de. Şöyle arkasını da çevirelim modelimizin. Gerçekten çok güzel bir model oldu. Hep mor, pembe, beyaz falan kullanıyordum. Ben bu şekilde bu renkleri de birbirine yakıştırmayı seviyorum arkadaşlar. Bu şekilde yakın ekran resmi almak isteyen arkadaşlarımıza da gösterelim. Bugünlük benden bu kadar. Lütfen videoma beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim için çok önemli. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.